Bütün çizdiklerimizin ölçümlendirilmesi gerekiyor malumunuz. Bunun için ekranımıza bir şeyler çiziyoruz ki size ölçümlendirmeyi daha sağlıklı halde anlatalım. Bütün hepsini SolidWorks içerisinde akıllı ölçümlendirme ile yapıyoruz. Yani tek tek gidip de hepsine basmanıza gerek yok. Elbette ki burada işte yatay, dikey, aman artımsal ölçümlendirme yapalım, ordinatlara göre yapalım. Bunlar teknik resim içinde zaten var. Bunları boş verin. Akıllı ölçümlendirmeye basıyoruz. Akıllı ölçümlendirmede siz gelip eğer bir çizginin çapına, dairenin çapına dokunursanız onun çapını verecektir elbette ki size. Bu 245.282 ne peki? Bu değeri istediğiniz gibi arttırıp değiştirebiliyorsunuz biliyorsunuz. 250 yazarsam, okeylersem veya işte şuradan tekerleği çevirirsem büyür küçülür. Şuradan 10-10 artabilirim. Ama ilk verdiği ölçü ne? İlk verdiği ölçü aslında sizin SolidWorks'te çizim yaparken gördüğünüz bir ölçü. Bakın geldim çizgi çizmeye başladım. Çizginin hemen yanında artıp azalan saçma sapan sayılar görüyorsunuz. Bunlardan birincisi doğal olarak çizginin uzunluğu. İkincisi de açısı 180 derece. 180 derece kalıcı bir şey değil. Şu yandaki hemen kalemin alt köşesindeki, sağ alt köşesindeki sarı, yani yatay durduğunu gösteren ibare olduğu sürece size açının bir önemi olduğunu düşünüyor. Biraz açıyı oynatırsam sadece uzunluk göreceksiniz. Yani şu an gördüğünüz 387,67 aslında çizginin uzunluğu ama bizim için önemsiz bir ölçü. Akıllı ölçümlendirmeye giriyorum. Ha, bu arada benzerini şeyde de görürsünüz, dairede de görürsünüz. Dairede de yarıçaptır. Bakın R eşittir diye 182 gidiyor. Akıllı ölçümlendirmeye girdiğim zaman bakın 387,66, 373,85 veya 105, bilmem ne oluyor. Ne yöne çekersem, yani çizginin uzunluğuna paralel gidersem, dikkat ederseniz çizgiye paralel gidiyor. Yatayda çekersem yüksekliği, yani y eksenindeki, şurada görüyor musunuz eksenleri? X ve Y. Yatayda çekersem de X ekseninde. Peki bu olayı nasıl <laughs> kontrol edeceğim? Çünkü sağa sola gidip gelirken bir sürü o çıkıyor, bu çıkıyor. Zaten mouse'un kendisi bunu söylüyor. Diyor ki illa bunu böyle arttırmak istiyorsan, böyle kaysın istemiyorsan sağ tuşa bas. Bakın klikledim ve mouse'un hemen üstünde bir kilit işareti açıldı. Bakın klik, klik. Bir kilit açılıp kapanıyor. Görüyor musunuz? Artık bu kilit böyleyken istediğim kadar çekeyim, hep bu ölçüyü veriyor. Hangi görünümü istiyorsanız, mesela hep düşey, yani Y'deki ölçüyü görmek istiyorsanız basıyorum sağ tuş, istediğim yere oynatayım, hep yüksekliği veriyor. Bakın böyle basit şeyleri bile anlatamayan insanlar mevcut. Neyse. Haluk Hoca cinnet geçiriyor diyecek millet.
Peki <clears throat> ölçümlendirme konusuna devam edelim. Bir başka ölçümlendirme hilesi size. Geldim. Bu arada ölçümlendirirken ilişki de vereceksiniz. Yani şu ikisinin ölçülerine, unsurlarına dokunduğum zaman bunun kenarına, bunun merkezine bakın artık bir ilişki veriyorum. Diyorum ki bunlar hep 220'yi korusun. Dikkat ediyor musunuz? Ve artık ölçüyle tahrik edilen, dimension driven deniyor İngilizce buna. Ölçüyle tahrik edilen bir ilişkileri var aralarında. Arttırıp azalttıkça bu mekanizma hareket ediyor. Bunu pistonlar vesaire o hareketlerde göreceğiz. Montajda tabii ki. Ama mantık bu. Peki bunu verdiniz, sonra dediniz ki ya Escape'e basıyorum ki şu akıllı ölçümlendirmeden çıkayım. 3, 2 dakika sonra, 5 dakika sonra dediniz ki ya keşke bunu 360 değil de 50 yapsaydım ya da 250 yapsaydım. 250 yazıp okeylemeniz yeterli. Peki tabii ki bu her şeyde geçerli. Yani geldim işte şunun yüksekliğini verdim. Buna 350 dedim. Ölçüyü vermek için hep çizgiye dokunmanıza gerek yok. İki nokta arasına da dokunabilirsiniz. Ben küçük bir hata yaptım. Şimdi iki nokta arasına da dokunabilirsiniz. Yani örnek veriyorum bu noktayla sürekli şunların ölçü oklarını alıyor. O yüzden şu tarafta göstereceğim. Hatta onu niye öyle göstermek istediğinizi de göstereyim. Bu yaptığımı yapmanıza gerek yok. Çizginin ucunu tutup buraya taşıdım. Kırık bu çizgi, evet. Şimdi bakın ölçümlendirme olayına. Normalde şu çizgide açı var bu arada. 1 derecelik falan. Anlatabiliyor muyum? Mesafeyi gösterdiğiniz zaman sizi aldatacaktır. Zaten şuradan şuraya da ölçü alamazsınız. O zaman üst tarafı sadece dokunup ölçü alacağıma sadece şu kenarlara dokunarak ölçü alıyorum. Bakın buraya ve buraya. Noktalar arası ölçü. Aynı şekilde bu noktayla bu nokta arasında da ölçü alabilirim. Şimdi az önce yarım kalan bir lafım var. Parantezleri açıp kapatmamayı sevmiyorum. Escape'e basıyorum akıllı ölçümlendirmeden çıkmak için. Bu ilişkiyi böyle verdiniz ve dediniz ki ya keşke şunun dışından verseydim şu ölçü ikonunu. Ölçü ikonuna basın, sonra ayağını tutup taşıyın. Dışına ya da içine. Bakın artık ilişkileri dışarıdan tahrik ediyorsunuz.
SolidWorks'u kullanmak kolay. Yani sizin ölçüler arasında ilişki vermenizi sağlıklı yaptığınız sürece kolay. Mesele ne? Ekranda bir sürü ölçümlendirilmiş şey var. Hiçbiri siyah değil. Yani ölçüleri burada tanımlamadığımız için teknik resimde bir sürü saçma sapan ölçüler göreceksiniz. O yüzden her ne çizerseniz çizin mutlaka ölçüleri tanımlı olsun. Ne demek istiyorum? Yani geldim bir form oluşturacağım. SolidWorks'u iyi bildiğini düşünenler de bunu izlesin lütfen. Geldim bir form oluşturacağım. Bakın özellikle orijinden başladım tam tanımlı gitsin diye. Dikeye çıktım. Yatayda gittim. Çıktım. Ve bitirdim. Şimdi şeklimin yatay ve dikey çizgileri belli. Sorun bu çizgilerde. Bunları da tanımlamam lazım. Şimdi öğreneceğimiz şey tanımlama hataları. Ne demek istiyorum? Dikkat edin. Özellikle hata yapacağım. Geldim dedim ki 1200. Tamam. Sonra dedim ki dalgınım 700. Sonra geldim dedim ki hata yapıyoruz şimdi. 500. Ama SolidWorks diyor ki teknik resimde de hatadır bu, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Teknik resim dersini almış ya da sevmek zorunda da değilsiniz. Zaten burası tanımlı. Yani aşağıdaki 1200'den 700'ü çıkartırsam 500 kalacağı anlayacak kadar zekam var diyor. Senin de umarım vardır diyor. O yüzden burayı teknik resim hatası yapıp devam etmek mi istersin yoksa vazgeçmek mi istersin? Ya da bu <laughs> şeyleri bir daha karışmamamı ister misin? Serbest takılmak için. Sürülen demek hatalı hali. Maalesef İngilizcesinden Türkçe'ye rezil ve iğrenç çevrildiği için tekrar bütün herkese teşekkür ediyoruz emeği geçen. Şunun adı driven. Driven demek hatalı demek. Bakın hatalı halde bıraktığımda bu 500'ü buraya getiriyor. Ama gri yapıyor, görüyor musunuz? Ve bütün mesele escape'e bastım. Bütün mesele bu 500 artık hiçbir işime yaramıyor. Çift tıkladığım zaman ölçüyü arttırıp azaltamıyorum. Ama şu 700 işime yarıyor. Görüyor musunuz? Oradaki 480-500 olan ölçü artık sadece serbest gereksiz bir ölçü. Tüm bunları bilirseniz ölçümlendirme kolay. O yüzden bunu seçip siliyorum. Zaten bir işime yaramayacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.